Merhaba. Ben yeni Toca Boca Rabia. Ama yani çaldım demiyorum. Yani demiyorum. Yağmur diye birisi varmış. Toca Boca Ra- Yağmur. Yağmur'dan hiçbir şey çalmadım. O yüzden de Yağmur bir şey diyemez. Neyse, ilk dizimden başlıyorum. Uzun bir dizim. Başlıyorum. Ay, başlayamadık bir diziye. Ay, bu da fragmanı da çok güzelmiş ya. Fragmanını izliyorum ya bunu, bu dizinin. Sahipsiz. <laughs> Ay, başka bir dizi geldi ya. Neyse, fragmanı da biraz güzelmiş. Bu kızım nerede iki dakika yukarıda kankasıyla mankasıyla konuşuyor. Var ya, döveceğim ben bu kızı ha. Ama o kız yani. Şiddet istemiyorum. Ben evimde bir şiddet olmamalı. Ama yani odada zaten ikide bir benle hiç takılmıyor. Neyse, ben üstümü değiştireyim. Bu ne ya? Çarşıdan gelmişim. Bu üstte duruyorum. Şöyle bir. Bu zaten bu olmaz. Bu üstü bir giyeyim. Hmm. Elhamdülillah. Lan! Kardeş koysana. Hı. Neyse ya, fragmana devam edeyim ben. Fragmanı izledim ama ya. Yeni bir dizi açayım. Ay, bu dizi çok güzelmiş. O arada kapı çalar. Bu arada sesini biraz açayım derken ben fırlıyormuşum. Brr. Neyse, iki yüz olsun, kıyamadım. Ay, çok ses çıkıyor. Tamam, böyle bir ses vereyim. Aa, bu da ne? Aa, bugün kocişim, ay ben kocişim diyorum. Daha kızıma daha söylemedim ama inşallah yani iyi tanışırlar abisiyle. Açıyorum, açıyor. Hoş geldiniz. E bu misafir de kim? Ben Ege'nin okuldan yakın arkadaşıyım da ben geldim.
Evet karıcığım. Baba karıcığım derken yani bu karıya mı baktın yani? Ne diyeyim artık sana. Neyse çekilin. Oğlum biz evde ne kon... Ay biz otelde ne konuşmuştuk? Siz otelde mi yaşıyorsunuz? Ee, evet evimiz olmadığı için otelde yaşıyoruz. Ha. Babam otel parası veriyor. Ya kanka. Neyse ben kapatayım, biraz şaşırdım. Neyse gelin hadi. Tamam. Lan kadın öyle saygısız. Neyse biz geliyoruz, siz gidin. Gel canım. Aa benim en sevdiğim diziyi, filmi izliyormuşsun. Hadi gel beraber izleyelim. Tamam. Ya burada vey mi mi vey mi falan diyor da ben anlayayım bundan. Yani anlayacağın kardeş. Evet kardeş diyor. <laughs> Yani.